O zaman bir tane daha mı?
Ya ben. Aa, U C'miz de var ha.
Yükselme çok fazla. Tekli tekli açalım bence.
Ha, Royal Pass'i yok, git Royal Pass aç ya.
Ne Royal Pass'i kardeşim? Vurayım mı lan?
Tekli yap tekli.
Ben bilmem.
Tekli. Ben olsam tekli tekli açardım abi.
Senin, ben seni hayatımın her dinlediğim kısmında
<laughs>
<chuckles> Ya klasik sandığa U C.
hata yapıyorum ya. Ben neden buna hala devam ediyorum ki?
Bak bir dinle beni, bas be oğlum, dinlemen lazımdı ya. Ah bak.
Aha!
Hadi.
Baba bir dakika, bu takas değil mi?
Evet.
Ne alabiliyorum?
On, on, üç tane alınca silah.
Ebelim.
Bir altı yüz altmış üç daha yıkanın kaydı.
Ben arkadaşlar hemen U
<laughs>
<chuckles>
C'mi açıklamadaki linkten sizde. Yok yok, bugün daha fazla yüklemeyeceğim. Bu, bunun ne kadarı var bu sandığın?
Kanka bunun bir on ikisi.
Şubat yirmi.
on iki gün var.
on iki gün var abi.
Biz var ya bunu aldık. Bak bunu bu kenarda dursun.
Bunu aldık aldık.
Bunu biz ileride aldık arkadaşlar. Allah aşkına bana Instagram'dan hatırlatsanıza, ben unutuyorum, malım ya biraz.
Kanka bu kısa süreli gelenler.
Böyle bir ayın on sekizi gibi falan bir yazsanıza, ego kaçıyor boşuna aldım parşömeni diye. Siz de hatırlatmazsanız boşuna harcamış olacağım. O yüzden kesin hatırlatmanız lazım.